Atilla'cığım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Bol kazançlarınız olsun.
İnşallah, çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Ya içerisi de çok güzelmiş. Ben bir bakacağım.
Ha, ben de.
Tabii buyurun, buyurun, buyurun.
Evet. Böyle burada kafe açtığına göre herhalde yakın bir yerlerde ev bakıyorsun, boşaltacaksın ya evi.
Merak etmeyin, ben sadece bana biraz daha zaman verebilirsiniz tabii ki müthiş olur.
Tamam. Bakarız artık. Bu arada çok iyi gözüküyorsun. Gözlükler falan atılmış, saçlar böyle bir değişmiş.
Ya siz bana başından beri söylüyorsunuz zaten. Ben de sizi dinleyeyim dedim bu sefer. Korkumu yendim, gözleri çizdirdim. Böyle yeni bir imaj.
<laughs> Çok iyi olmuş, çok iyi olmuş. Vallahi darısı diğer sözlerimin başına. Ben de bakayım bir ablamlara.
Tabii buyurun. Buyurun suyunuz.
Teşekkür.
Afiyet olsun.
Sen bir şey dedin mi Ömer'e?
Yo. O benim konuşmamdan anladı. Artık sen üstüne gitme de daha fazla şey yapmasın çocuk.
Afiyet olsun. Her şey yolunda mı? İhtiyacınız var mı?
Yolunda yolunda sağ ol.
Güzel olmuş burası.
Teşekkür ederim.
Evet, ben de beğendim. Arkadaşlarımla da gelirim.
Ya ne naziksin. Bekleriz, her zaman bekleriz.
Evet. Adı da ilginçmiş. Cennet Kafe.
Tabii şimdi cennet sitesi benim için özel. Yani uğur getirdi bana. O yüzden kafenin adını da Cennet Kafe yapalım dedik. Bu arada paket servisimiz de başlayacak. Cennet sitesinden gelen siparişlere böyle tatlı küçük ikramlarımız, sürprizlerimiz olacak.
Ne kadar cömertsin. Artık yeni sitende de uygularsın bu cömertliği.
Tabii ki ama dediğim gibi cennet sitesi yani yeri bende ayrı. Neyse afiyet olsun. İhtiyacınız olursa ben buradayım.
Tabii tabii. Kazık çaktı, hiçbir yere gitmeye niyeti yok.
Ama boş ver, üsteleme sen.
Neyse hadi ben kalkıyorum ya.
Kalk kalk.
Hadi görüşürüz.
Güle güle teyze.
Filoşya. Aa, havalara bak. Haspam.
Atilla'cığım, hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yani ama alınacağım ben artık, gönül koyacağım sana.
Aa, niye?
Aa, biz akrabayız ayol. Yani herkesin haberi var, bizim yok.
Yani öyle oldu biraz evet. Heyecandan söylemeyi unuttum size.
Unutma ama, bizi unutma. Reha çok bozulur sonra.
Hay Allah ya, tamam.
Gözlükler gitmiş. Kafe için mi? Yeni imaj falan.
Yani genel.
Güzel, yakışmış.
Ne ikram edeyim sana?
Bir Türk kahvesi alırım. Sade.
Tamam, Türk kahvesi.
Ben dışarıdayım, şuradayım. Gelirsin buraya konuşuruz.
Tamam.
Bekliyorum.
Geliyorum.